Her gittiğimiz yere şunu söylüyoruz. Evet, partimiz resmi olarak isim telaffuz etmedi ama ben gittiğim yerlerde hepinizin gönlünü bildiğimden dolayı Kılıçdaroğlu'nun kimle bir oy Yeşil Sol Parti istiyoruz. Bir oy Kılıçdaroğlu'na istiyoruz. Ben istiyorum. Bunu da söyleyeyim. Başkalarım istemiyorlar şimdi. Onlar da birkaç günde söyleyecekler. Ee, biz A K P faşizmini gerçekten geriletmek istiyoruz. Daha önce yerel seçimlerde gördüğünüz neler yapıldı. Ee, Alevi toplumun da şu süreçle ilgili etkin bir şekilde üzerine bir sorumluluk düşüyor. Hani biz hep cemlerimize deriz ya, vicdanınıza ağrı geleni başkasına tasdik etmeyin. Ee, Cumhurbaşkanı adayı çıkartılmadı. Türkiye'ye artık A K P'den kurtulması gerektiğiyle ilgili işte biraz önce söylediğim gibi yüz ellinin üzerinde insanımız tutuklandı. Gözaltında şu an. Hepsi de etkin çerçevede seçim çalışmalarımızı yürüten, seçim güvenliğini sağlayan arkadaşlardı.
Seçim güvenliği
Ee, tabii onlar e, gözaltındaki e, bu siyasi hareket çok uzak bir yer değil. Demek lazım. Millet İttifakı'nın içinde evet etkin e, çerçevede biz beraber çalışacağız ama Sayın Kemal Kılıçdaroğlu demokratik bir Türkiye, demokratik bir cumhuriyet, demokratik bir anayasa özlemi var. Hep hepimizin var. E, şu listelere bakın sevgili dostlar. Millet İttifakı listelerine. Dün bize küfür edenler onlar gerekiyor ki yarın çoğu özellikle yemin ettikten sonra e, meclisten istifa edip kendi partilerine geçeceklerdir. İnanıyorum ki yarın da A K P saflarına bile çoğu geçecektir. Onu göreceksiniz. Çünkü aynı e, boyutta besleniyorlar. Biz diyoruz e, demokratik bir ülke yaratalım, cumhuriyet yaratalım, sivil bir anayasa yaratalım, herkes kendi tarif ettiği çerçevede yaratalım. E, Millet İttifakı tamirattan bahsediyoruz. Yani bu artık anayasanın tamir edecek bir çer, e, yanında kalmamış sevgili dostlar. Daha çok bütün halkların yayına gelebilecekleri, kol kola gelebilecekleri, birbirini ötekileştirmeden, sınıflara bölündürmeden kardeşçe, Yunus Emre der ya, bizim dinimiz sevgidir, başka dine inanmayız. Sevgi sözcüklerini artık yüreklerimize nakşetmemiz lazım ama maalesef e, de bir hafta önce bayramın birinci gününde, ikinci mi birinci günü müydü? E, Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı Adıyaman'da hepimizin yürekleri yandı ki yüzlerce canımız buralarda her yeri aradılar. Siz niye Fatih okutturuyorsunuz? Fatiha'yı bilmez anlamıyla ilgili bir ötekileştirme var. En sonunda dün de Tayyip Erdoğan şunu söyledi. Alevilik diye bir inanç yoktur dedi. Evet, şu an kimliğimiz inkar ediliyor. Bunlar kaybedeceklerini gördükçe sevgili dostlar fıtırıyorlar. Daha çok kinlenecekler. Nefret tohumları her yere o içindeki kini akıtacaklar. Ki bir ara diyorlar ki biz dindar ve kindar bir nesil yetiştireceğiz. Biz sevgiyle yorulan, kapı komşusu dardaysa onu elinde tutan, hani biz dara düştüğümüzde Hızır'ı çağırırız ya, öyle bir gençlik yaratacağız sevgili dostlar. Kesinlikle kinle beslenen bizden olmasın, yanımızda da olmasın. Biz herkes gönüllerini birbirine açan, muhabbet eden, muhabbet ile birbirinin gönüllerine hitap eden bir e, gelenek yaratmak istiyoruz ki buyuz sevgili dostlar. Hak Muhammed Ali hepinize yardımcısı olsun. E, Hızır e, hanelerinize güzellikler getirsin. Sizlerden o istiyoruz sevgili dostlar. Açık ne söyleyeyim.
Cemevinde de siyaset yaptık şimdi. Gel de altından çık şimdi.
Ya şöyle, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Değerli dostlar, şunu söyleyeyim.
Yapılır, yapılır. Ben söyleyeceğim şimdi.
Esasında e, Alevilik başlı başlı bir siyasi duruş, net bir anlamıyla. Hazreti Hüseyin Kerbela'da Yezid'e karşı baş kaldırdığında bir siyasetti o. Gel dedi, nereye istiyorsan, imamet misin, ne istiyorsan sana verelim. Ama Hüseyin ne söyledi? Onursuz şekil, bir şekilde yüz gün yaşayacağıma izzetli bir şekilde bir gün yaşarım. Aynı anlamda sevgili dostlar, Pir Sultan'ın duruşu, Hacı Bektaşların, Mevlana'ların, Kalender Çelebilerin, Baba İshak'ların, efendim her duruşu e, siyasidir. İşte Başgül Hasan Efendi ile ilgili mesela kaç tane kitap yazan sevgili hocam var burada. E, her kelamı e, siyasidir, mücadelecicidir. Biz de bu anlamda gönül arzulardaki laik, demokratik bir ülkede yaşayalım. Buranın içerisine gelelim sazımızı. Ben burada çok cem yaptım. Kaç sene evvel. Ee, sazını çaldım burada, Ali Rıza dedelerle kaç seneydi hani yaşlandık belki arkada ablam bakıyor ama o Aleviler bizi yaşlandı biraz ablacığım. Ee, <laughs> biz ibadetimiz buralarda gönül arzu gerçekten cemlerimizi yapalım, sazlarımızı çalalım, beraber muhabbet edelim. Bu meselelere bulaşmayalım. Ama maalesef yeni bir Türkiye kuruluyor. Cumhuriyet'in birinci yüzyılı bitti. Çok acılar yaşadık. İkinci yüzyılda kurulurken biz o masada olmak istiyoruz. Şu an çocuklarımız ötekileştiriliyor, sözlü mülakatta eğleniyor. İşte biraz önce saat bir miydi? Kıraç Cemevi'nde bir gencimiz, on sekiz yaşındaki bir çocuğumuz intihar etmişti sevgili canlar. Onun hakkı olama hizmetine katıldım. Haftada yedi sekiz tane çocuğumuz intihar ediyorlar. Niye? Bu ülkede bir beyin göçü yaşanıyor. Çocuklarımız hepsi Avrupalara gidiyorlar. Biz bu ülkeyi niye cennete çevirmiyoruz sevgili arkadaşlar? Evet, laiklik, laik, demokratik bir ülke olduğunda ondan sonra biz de geliriz. Gerçekten burada gönül rahatlığıyla ibadetimizi yaparız. Ama zaman bu zaman değil. Her yerimizi sarmış bir Taliban mantığı zihniyeti var. Ötekileştiren, sınıflara bölündüren. Onun için e, bunu da maruz, maruz görün. Ben e, Alevi Dernekler Federasyonu Başkanlığı yapıyordum. E, yine yönetimdeyim sevgili Zeynel dedemin. Bizim federasyon başkanımız. Ama e, Garipdede Cemevi'nin başkanlığına devam ediyorum. Ta ki şu zamana kadar sevgili canlar, e, cemevleri, Alevileri ibadethanesi diyene kadar bu görevim devam edecek. Onu söyleyelim. Biz kesinlikle e, siyaset, e, onurlu bir siyaset yapacaksak, hak mücadelesini vereceksek siyasetin her alanında olacağız. Alevileri siyasetin dışına, dışına itmek isteyen akla da şaşıyorum. Bunu da söylemek gerekiyor. Tekrar Hızır hepinize yardımcısı olsun. Evet başkanım. Çok konuştum.
Lütfen.
Başkanım.
Ee, siyaset, yaşadığımız hayatın problemlerine tek tek ya da kolektif olarak çözüm bulma marifeti ise belli bir bakış açısıyla e, hakikaten en e, hakikisini Alevi toplumunun yaptığını söyleyebiliriz. Ama eğer siyaset Bir kazanç merkezi, bir kazanç mesleği ve e, sadece sandıklara dayalı ve bir iktidarın koltuğuna erişme faaliyeti olarak algılanıyorsa o zaman evet ayıplanacak bir şey. O zaman öyle algılayanların caminin Ramazan bayramının birinci gününde caminin e, avlusunda e, bir açılışın bahanesiyle bir miting tertip e, etmesini kınayabiliriz. Ama e, biz derdimize çözüm arayanlarız. Yani siyaseti derde çözüm arayıp belli bir bakış açısıyla çözüm oluş, oluşturma yolu yöntemi olarak gören bir yerden geliyoruz. Bir ikincisi, e, o nedenle mesela hani yakışır mı yakışmaz mı, e, tarih boyu derdi e, umman olmuş e, Alevi toplumu açısından da e, hakikaten e, konuşmak e, çok şey kaçmayacaktır. E, bir de bu iktidar, bu zorba iktidarın bu topluma belki de en büyük kötülüklerinden bir tanesi e, arsızlığı e, öğretmek oldu. Arsızlığa bir model oluşturdular yani. Biz her şeyle baş etmeyi biliyoruz da arsızlıkla baş etmeyi çok bilmiyoruz. E, yani ona da baş etmeyi e, öğrenmeye başladık. Yani evet, evet. Bu, bu şunun gibi Alevi'ye Aleviliği öğretmek gibi.